Kardeşlerim, bir de insanlar şöyle bir şey uyduruyorlar. Vallahi ben demedim, bana geldi, ben de arkadaşla paylaştım diyor. Bana gelmedi. Ben arkadaşla paylaştım diyor. Peygamber ne diyor aleyhissalatü vesselam? Bir yalanı araştırmadan aktaran iki yalancıdan ikincidir diyor. Onun kabahati yok, öbürü uydurmuş diye bir şey yok. Mümin, mümin, ey iman edenler, araştırmadan bir habere inanmayın sözünü Hucurat suresinden dinledikten sonra bana atmışlar, ben de ona attım. Mübarek çöp atıyor sokakta sanki. Ona atmışlar, o da öbürüne atmış. Hayır. Biz ümmetini miraca davet eden, yani gökler kadar yükseltilebilecek büyük bir mesafenin üzerinde kulluk yapmaya çalışan ümmeti Muhammediz. İnternet çöplüğü düzeyine düşemeyiz. Bunu birileri çöplük gibi kullanabilir. Ama biz çöp adam değiliz. Evlerimiz çöp evine dönemez. Biz müminiz. Biz Allah'tan korkarız. Korktuğumuz için de internetimizi de, telefonumuzu da, medyamızı da Allah'tan korku sırlarına ve inceliklerine göre ayarlarız.